Yavuz Sultan Selim, dönemin Şeyhülislam'ı olan hocası İbn Kemal'le ilginç bir anı yaşar. Yavuz Sultan Selim'le hocası atlarıyla beraber yürürken hocası İbn Kemal'in atının ayağından sıçrayan çamur Yavuz Sultan Selim'in kaftanına gelir. Heyetteki herkes, devlet erkanı şaşkın gözlerle ne olacağını düşünerek Yavuz'a bakarken hoca mahcup bir edayla durur. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim hocasının mahcup durması ve devlet erkanının şaşkın bakışları arasında ilginç bir çıkış yapar. Hocam, sizin gibi büyük bir alimin atının ayağından sıçrayan çamur bizim için şereftir. Vasiyetim odur ki biz vefat ettiğimizde bu kaftan bizim türbemize konula diye böyle bir emirde bulunur. Ve ilginçtir, bugün Yavuz Sultan Selim'in türbesinde bu kaftan bulunmaktadır. İşte Osmanlı'yı cihan sırrı yapan ilme verdiği bu değerdir.